Acaba içinden ne çıkacak? Burada da Pamuk var arkadaşlar. Pamuk'la ben heyecanla bekliyoruz. Pamuk, sence ne çıkacak içinden? Gerçekten hiç bilmiyorum. Aa, belki bir Hello Kitty çıkar ha? Aa, belki de Hello Kitty çıkar Pamuk, ben de bilmiyorum. Ay inşallah güzel bir şeyler çıkar ya, çok heyecanlandım. İçinden şeker çıkarsa bana vereceksiniz değil mi? Ay tabii ki de vereceğiz Pamuk, tabii ki de.
Evet.
Lafı mı olur? Ay hadi o zaman hızlı olalım, ben çok heyecanlandım. Tamam Pamuk, o zaman senin yerine koyalım şöyle. Ve biz açalım.
Açayım mı?
Ay, evet, Hello Kitty kutusu kutudan çıktı.
Bu uyu. Burası uyu çiçeği. Burası çiçeği.
Arkadaşlar bakın içinden şeker de çıktı. Pamuk şeker istiyordu. Hemen Pamuk'u çağıralım. Pamuk şeker çıktı, senin olacak. Ah, çok teşekkür ederim. Yalnız Pamuk sen de çok şeker çıkmasını istemiştin. Ay evet, doğru doğru. Gerçekten çok teşekkür ederim Beyza. Ay, ne demek.
Gel.
İsterseniz bu oyunu daha sonrasında katlayıp kutu olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu isterseniz toka kutusu yapabilirsiniz.
Hadi bir ne koydu yaprak çıktı.
İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Böyle bir kutu oluyor arkadaşlar. Şöyle.
Hatta ne koydu şey çıktı.
Bunlar ne Beyza?
Ne koydu puzzle.
Arkadaşlar unicornlu bir yapboz da çıktı.
Ay yapayım bir.
Şöyle parçalarını gösterelim. Evet arkadaşlar, şu anda Beyza yapbozu yapıyor. Hepinizin de bildiği gibi unicornlu bir yapboz çıktı arkadaşlar.